Dalga gibi. Er... <laughs> Ercan! Ha, girdik mi?
Bu düşüyor.
Girdik, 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 girdik.
Evet. Evet. Merhabalar.
Merhaba.
Yine çok ani bir giriş oldu bu Kerem yüzünden ama.
Keşke siz de geri cevap verseydiniz biz merhaba dediğimize.
Değil mi?
Merhaba.
Bir anda konuşalım.
Birden böyle merhaba üç kişiden. Neyse. Um, evet.
Bu akşam.
Setteyiz. Yani, okey tamam. Bu akşam.
Bu akşam.
Bu akşam dizimiz var.
Bu akşam çok güzel bir bölümümüz var.
kırk yedi dakika sonra on üçüncü bölüm. on üç değil mi? Değil mi?
on üç.
Artık biliyorum.
on üç, on üç.
Artık ne çektiğimizi biliyorum.
on üç ama işte önce özet. Sonra on üç.
Bir şey diyeceğim ya, bir dakika. Saçma bir müdahale etmem lazım. Ercan nerede ya?
Ercan nerede?
Arkadaşlar kusura bakmayın.
Şu an Ercan bunu <laughs> inşallah görmüyorsundur.
Sorry. Ercan şu an izliyorsa what the fuck? Um, okay arkadaşlar. Uzun zamandır.
Efekan mı yazmış ya? Seni yerim. Seni çok özledim.
Okay. Neyse. Sağ ol Efekan. Burak.
Selam Burak.
O Burak değil, başka bir Burak. İki tane Burak var sette.
Yes. O Burak'la konuşmuyorum artık bu arada.
Ne haber Burak? İyi. Aa, bir dakika. Bir tutsana bana.
Hayır, benim karavanımda o.
Aa, fuck.
Evet.
Şey, şimdi neyse.
Evet, o hediyeyi göreceksin.
Bu akşam dizimiz var. Uzun zamandır karavandan live yapamadık. What the fuck is that? Ha, düğme değil mi? Şey, çikolata mı geldi?
Yok. O kadar çok çikolata yiyip.
Hani çok çikolata yiyor.
Ne ara bana döndü?
Hey.
Cümlemi kurarken algıladım yani, ne ara bana döndü?
Bu arada şey demek istiyorum bak.
Hiç yemedim ben daha.
Yolladığınız çikolatalar bize geliyor.
Evet, teşekkür ederiz. Çiçekleriniz de geliyor.
Çiçekleriniz de geliyor, hediyeleriniz de ayrı geliyor.
Evet.
O yüzden hepinize çok teşekkür ederiz.
Böyle yoğunluktan hepinize cevap veremiyoruz.
Veremiyoruz.
Ama hepsini alıyoruz. Teşekkür ederiz.
Ama ben ben şunu demek istiyorum.
Hı.
Şşş, <laughs> oradan biri Hande'ye daha çok geliyor dedi. Okay. It's okay. It's okay. It's okay. Çünkü ben bunu isteyeceğim. Siz Hande'ye çikolatalarınızı alın. Ama bana bir şey alacaksanız almayın.
Hı.
Um, hayır hayır.
Niye bunu bireysel istiyorsun? Ne diyeceğini biliyorum şu an.
Çünkü tam bireysel yapmayayım mı?
<laughs> Evet, bireysel yapma bunu.
Tamam, bireysel yapmayayım. Çok seviyoruz, çok teşekkür ediyoruz. Kim o ya? Pardon. Ama
Ama
öncelikle para harcamanızı hiç istemiyoruz. Yani gerçekten çok teşekkür ederiz ama yapmayın.
evet.
Eğer ki bunu çok mu yapmak istiyorsunuz?
Böyle bir niyetiniz varsa, çok mu istiyorsunuz?
O zaman lütfen bağışta bulun, bulunun.
Çok güzel dernekler var.
Yani bizi çok daha mutlu edecek.
Bizim de çalıştığımız dernekler var. Evet.
Emin olun çikolatalarınız, çilekleriniz, çiçekleriniz, her şey bizi çok mutlu ediyor değil mi?
Kesinlikle.
Ama ee, Bağışta bulunabiliriz. Hele bu dönemlerde insanların ihtiyacı olabilir bir ton şeye, yardıma, belki bir gülümsemeye. O yüzden yani evet.
Bu da bir seçenek. Biz söyleyelim de.
Okey. Um, <clears throat>
Evet. O yüzden bu akşam. <laughs>
bu akşam bölümümüz var. on üçüncü bölüm. Biraz on üçten bahsetmek ister misin?
Sen bahsetmek ister misin? Neyi hatırlıyorsun?
Hiçbir şeyi hatırlamıyorum.
Bunu biliyordum zaten.
Sadece birkaç sahne hatırlıyorum.
Yani. Bir gün bu sorunun cevabını net alacağım ama. Neyi hatırlıyorsun?
Yani güzel bir bölüm.
Hem de bir şey hatırlayacak.
Güzel bir bölüm.
Güzel böyle.
Ee, bayağı... Aa, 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 istemiyorum.
Aa, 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 sana baksana.
Sana baksınlar. Hayır. Gel.
Ya dursana ya.
Tamam, bir dakika, bir dakika.
Tamam ortada.
Resetliyorum. Tamam.
Tamam ben buradayım zaten.
Hmm, okey. Ee, fucking harika bir bölüm. O yüzden izleyin, tamam mı? Yani başka bir şey demeyeceğim. Çok iyi bir bölüm. Ee, o yüzden lütfen izleyin yani, ne diyeyim size. İzleyin, eğleniyoruz. Güzel bir vakit geçiriyoruz. Güzel bir fucking bölüm. Hmm, efendim.
Başladınız.
Evet Mehtap gel.
Gel, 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 gel.
Gel Mehtap. Gel gel gel.
Mehtap. Selam vermek ister misin birkaç kişiye?
Bölümü izlesinler.
Evet.
<laughs> Çok net Mehtap.
Mehtap bizimle gece gündüz koşuşturuyor.
Ya.
Ee, Mehtap'ın en sevdiği kişi bu sette be- benim.
İzleyin.
Değil mi?
Ya bu konuyu kaç kere konuşacağız?
Hayır, aslında iki kişi var.
Ama ben birinciyim.
Mehtap biri ben, diğeri Altan Hoca zaten.
Birin, bir ben, iki...
<laughs>
um, sete mi alacaksın?
Doğru söylüyor. Ya herkes Burak gibi değil, bunu bir anla.
Bir dakika.
Herkes Burak gibi değil.
Burak, Burak müthiş bir insan.
Burak gibi değil. Burak başka. Burak hakkında konuşuruz sonra.
Şimdi e, biz geçen gün
Benim sevgim herkese yeter bu arada.
Ne? Ya seni yerim.
senin sevgin, senin sevgin herkesi dolduruyor. E, şimdi iddia hala devam ediyor.
Ne?
Onu unutmadık.
Ediyor ama korkmadığını düşünüyor da hep korkuyor bu arada. O yüzden ben kazanacağım. O kesin.
Hmm, no, ben de arkadaşlar.
O bende.
Ee,
Ya güven testi yap. <laughs> O konuya hiç
güven testi.
hatırlamıyor musun? Bir canlı yayında güven testinde konuşmuştuk.
Yok, çok sakat. Ee,
<laughs>
şimdi.
İstemedim. Neden bana güvenmedin mi? Tutamayacak mıyım seni?
Hmm, yok, güveniyorum.
O zaman kapatabiliriz bu canlı yayını. Gerek yok yani.
Hayır. Ee, tamam. Yapacağımız...
Geldik.
Okey.
Nilay aradı. <laughs>
Tamam. Şimdi. Buydu değil mi?
Soru mu?
Sizi çok seviyorum. İddia ne? İddia ne? İddia. Birimiz bir öbürünü korkutacağız. Ve onu...
Korkan kişinin telefonunu alıp istediğimiz fotoğrafı koyma hakkımız var.
Yes. Ee, ama bayağı... Okay. Fuck it.
Nerede Bedo Bedo yazıyor.
Tamam.
Nilay gel.
Bedo Bedo gelmedi ya. Bedo Bedo bugün biraz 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 hasta.
Bedo yok. Nerede Bedo?
Ee, ama korona değil. O yüzden Bedo'muz gayet iyi. Ee, Şimdi ee, bir şeyden bahsetmeyecek miydik? İlk tanışma anılarımızı. Öyle bir şey demeyecek miydik? Öyle bir şey mi konuştuk?
Onun öyle şey vardı da öyle bir zamanımız yok şu an.
Var var var.
Yok.
Ne, set hazır mı?
Bak yok. Set hazır.
Arkadaşlar set hazır.
Evet.
Ee, ama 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 am, ama ama
Ve bizi bekliyorlar ve siz yeni bölümü izlerken biz çalışacağız. O yüzden siz yazın Twitter'da, biz okuyacağız. Ben okuyacağım. O okumayabilir. Evet. <laughs>
biz üç dakika sonra gideceğiz. O yüzden üç dakikamız daha var.
Tamam.
WhatsApp. Olur mu?
Üç dakika anlat işte o zaman.
Telsiz ver, telsiz.
Ben demedim valla ama <laughs> Kerem dedi.
Telsiz ver. Telsiz ver.
Bırak bırak.
Burak Burak ee, Burak Burak şu an ee, Hande Hanım nedense karavanından çıkmıyor.
Buna emin misin? Burak'la mı konuşuyorsun? Ben konuşmuyorum Burak'la hala.
O yüzden ben de çıkarmaya çalışıyorum.
<gasps>
Sete gelmiyor. Ne diyeceğimi bilemiyorum. Bence biriniz gelin setten alın.
Hande Hanım yapmaz demezsen <laughs> Burak seninle konuşmuyor, bak kesinleşiyor.
Okay. Şimdi ee,
Kerem neden bana sürekli bir şey söylüyorsun? Ben sana neler yaptığını anlatsam?
arkadaşlar hepinizi çok seviyoruz.
Anlatayım mı? Serap abla başlayayım mı?
Bir gün, bir gün, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Başlıyorum o zaman ben. Kerem günlük <laughs> sete
Bu, bu çok önemli. Bu çok önemli.
Şey, Kerem vermelisin.
gelişinden itibaren, hatta gelmeyişinden önce sete gelmiyor Kerem.
Bu çok... Ne? Mümkün değil. Çünkü elli beş dakika hazırlığını bekliyoruz Hande Hanım'ın.
elli beş dakika değil.
<laughs> Yani konuşmak istiyorsan, bu bilgileri istiyorsanız elli beş dakikada hazırlanıyor.
Ben hazır Kerem'i bir buçuk saat bekliyorum.
Ne?
Evet.
Ne? Ne?
<laughs>
Mümkün değil.
Mümkün. Neler mümkün?
Burak Burak. Hande Hanım seti terk etti. Ee, şimdi. Hepinizi...
Burak <laughs> sağ ol ya.
Ya biliyorum, pardon.
Burada dursun istersen.
Hepinizi, hepinizi çok seviyoruz.
Evet evet orada dursun.
We love all of you guys very much. Uh, women and men. Uh, ve o yüzden hepiniz harikasınız.
<laughs> Neden alıyorsun?
İyi ki varsınız. İyi ki bizi izliyorsunuz. Bu akşam yeni bölümümüz var. Ee, güzel şeyler var. Sürprizler var.
Bölüm sonu sürprizimiz varmış.
Bayağı...
Gördün mü?
Hı hı.
<laughs> Ne mi? Bölüm sonu sürpriz var.
Var. Kesin var.
Bölüm sonu sürpriz var.
Full hayat sürprizlerle dolu.
Ve bu akşam ne varmış biliyor musun?
Ne?
Ee, Instagram'a özel bir video yayınlanacakmış.
YouTube'a.
YouTube mu Instagram? Instagram yazıyor.
YouTube. Ama bir dakika, o çok büyük bir sürpriz. Yani bölümü iz...
Ama yazıyor. Şu an paylaşıldı o.
Okey, bölümü izledikten sonra bayağı bomba bir sürpriz var.
Sürpriz var. Özel sahne sürprizi var.
Ee, ondan başka
Ondan başka güzel bir bölüm.
hepinizi çok seviyoruz.
Umarım seversiniz.
We love you. Ee, gördüğünüz gibi
Ama yazın mutlaka çünkü okuyacağım. Sen tweetleri?
neyi okuyacaksın? Kesinlikle. Kesinlikle. Hepsini okuyacağız. Ee, ve sen kırmızı rujlu musun?
Evet ben de bir tuhaf hissediyorum. <laughs>
<laughs> Şimdi fark ettim. Ee, öyle.
Sağ ol. <laughs> Bayağı tuhaf hissediyorum.
We love you all. We love you very much. Ee, son bir şey demek istiyordum. Unuttum ne diyeceğimi. Fuck. Ne diyecektim?
Bunu diyecektim ve kapatıyoruz şu an. Tamam.
Okay. Ee, hepinizi çok seviyoruz.
Teşekkür ederiz. Öpüyoruz.
Belki böyle bir sürpriz yaparız. Bölümün ortasında belki bir WhatsApp WhatsApp live yaparız bir daha.
Ama ben çift ekran izleyeceğim, olmaz.
Okay. Yeah, işte ben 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 WhatsApp WhatsApp live yapacağım.
İzlemek zorundayım. Sen yap, ben yapamam.
Bitire basıyoruz değil mi?
Ben izlemek zorundayım.
Okay.